Merhabalar arkadaşlar, Malta Yurtdışı Eğitim Danışmanı'ndan Mert ben. Bugün Sliema'da bulunan Inlingua Dil Okulu'ndayız. Yanımızda Cemal Bey
Merhabalar, Cemal ben, eğitim danışmanı.
ve Gizem Hanım var. Gizem Hanım okul görevlisi. Evet Gizem Hanım, birazcık sizden dinleyebilir miyiz?
E, tabii ki merhabalar, ben Gizem. Inlingua Malta'da Partnership Manager olarak çalışıyorum. Malta'da da iki yıldır buradayım. Okulumuz şu anda e, uluslararası bir okul. Malta'da kırk beşinci yılımızı kutluyoruz. Bunun gururu içerisindeyiz şu an. kırk beş yıldır Malta'da.
Maşallah. <laughs>
E, tüm yaş grupları için sınıflarımız bulunmaktadır. Yani on üç yaşından yüksek öğrencilerimiz yetişkin sınıfı, junior, çocuk aile programı, e, sınav hazırlık programı gibi programlarımız var.
O zaman okulu gezelim.
Olur. <laughs> Burası rezervasyon bölümü.
Sınıflar da var galiba.
Burası şu an yönetim, e, muhasebe ve sınıflar da burada var, evet. E, on tane sınıf var.
Okey. Tamam.
Akademik ofisimiz, Kübra Hanım akademik ofisimizde.
Diğer başka Türk çalışan da mı var?
Evet, Kübra Hanım da var benim haricimde.
Güzel.
Okul müdürümüz.
Bir Türk çalışan daha varmış, Kübra Hanım. Süper. Okullarda Türk çalışanın olması iyi oluyor. Hem bizim için hem öğrenciler için. Ee, bir sıkıntı yaşadıkları zaman direkt Türkçe iletişime geçebiliyorlar. O yüzden sevindik.
Burası çocuklar için olan sınıfımız. Junior Kulüp için.
Ha, kaç yaşa kadar alıyorsunuz?
E, beş on iki yaş.
beş on iki yaş burada eğitim alıyor.
Hı hı.
Üzerleri
E, üzeri yetişkin sınıfına giriyor. Evet, şu anda çocuk sınıfımızdayız. Kursumuz beş on iki yaş içinde olan çocuklar için geçerli. on üç yaşından yüksek olan öğrencilerimizi yetişkin sınıfına alıyoruz bu şekilde.
anne ve eğit-, e, çocuk aynı anda da eğitim alabiliyor.
Evet, isterlerse aile ve çocuk programımız var.
Bunda
Ebeveyn ve bir çocuk isterlerse aynı yerde eğitim alabiliyorlar.
Hı? Fiyatlar peki ayrı ayrı gelince farklı mı oluyor ya veya paket programında daha uygun oluyor mu? Bunu sormak istiyorum ayrıca.
Ee, yani aslında evet, e, paket programı içerisinde bu daha indirimli oluyor.
Hı hı.
Yani bir, bir ebeveyn bir çocuk içeren paketimiz daha indirimli.
Evet. Peki, e, çocuk kursları, e, belirli dönemlerde mi oluyor yoksa tüm yıl mı var?
Tüm yıl açık, evet.
Evet, süper.
Toplam kaç sınıf var okulda?
on yedi tane sınıfımız var. Maksimum on iki tane öğrenciyle, e, eğitim veriyoruz.
Süper. Hı hı. Yani iki yüz iki yüz elli mi maksimum toplamda aynı anda eğitim gören öğrenci sayısı?
E, evet, evet. Öyle.
Okey, süper. Kaç katlı bu arada?
E, iki katız biz.
Okey.
Bir bu katımız var, bir de aşağıda bir katımız daha var.
Süper.
İsterseniz oraya doğru gidelim.
Olur.
Ee, peki ders saatleri nasıl? Sabahçı, öğlenci şeklinde mi saatleri nasıl?
Evet. Ee, sabah ve öğlen sınıflarımız var. Sabah dokuzda başlıyor. Diğer sınıfımız da saat birde başlıyor o şekilde.
Okey. Peki bir farkı var mı? Çünkü bazı okullarda sabah ekstra ödemeye tabi. Sizde aynı fiyat mı?
Yani aslında şöyle, e, kur e, ne zaman başladıysa sabah da başlayabiliyor, öğlen de başlayabiliyor. E, o, evet, nasıl denk gelir de denk gelirse ama çalışan öğrencilerimiz varsa, eğer bir belgeleri varsa onlar için özel bir istisna gösteriyoruz.
Nasıl denk gelirse. Müsaitliğe göre. İstisna.
<laughs>
Okey, süper. Burası da çalışma odası herhalde.
Evet, bilgisayar odası. Öğrenciler gelip e, buradan çalışabiliyorlar, evet.
Çalışabiliyorlar. Şu anda ders var. O yüzden biraz sessiz konuşuyoruz. Hatta bir etkinlik varmış. Eğer izin alabilsek orayı da göstereceğiz size.
The next one. What is the name of the famous sea arch in Gozo that was shown in Game of Thrones?
I know. Ben biliyorum.
So on the island of Gozo, next to the sea, there's the Sea Arch. So it's basically a very big rock that is a, um, a shape of an arch. And they used it to film Game of Thrones, but in two thousand seventeen, it fell down. So if you go to Gozo, you won't see it anymore. But when they filmed Game of Thrones, they used it for a scene.
Ey ey. İpucu verdim, kaçıyorum. Thank you. Örnek bir sınıfa girdik. Gördüğünüz gibi eğlenceli sorularla İngilizce öğretiyorlar. Gayet tatlı, hoş bir ortam. Sanırım burası benim en sevdiğim köşe, okul aktiviteleri. Bize biraz anlatır mısınız? Ne tarz aktiviteleriniz var?
Ee, aslında her hafta değişiyor aktivitelerimiz. Ee, ama değişmeyen tek bir şey var. Pazartesi günü Valletta turumuz var. Her öğrencilerimizi götürüyoruz.
Hı hı.
Ee, bu tamamen ücretsiz. Öğrencilerin kaynaşması için güzel bir gün oluyor.
Süper. Ben görüyorum bir tane daha var ücretsiz sanırsam.
Evet evet. Haftada belirli bazı aktiviteler değişiyor ve e, bazıları ücretsiz. Mesela bugün e, demin çekmiş olduğunuz aktivite de ücretsizdi.
Hı, harika, süper. Burada da afişte görünüyor zaten. English Cafe ile de çalışıyorsunuz sanırsam.
Evet. Hı hı.
Galiba öğrenciler burada ücretsiz staj da yapabiliyorlar.
Evet, kesinlikle. Böyle bir programımız mevcut.
Yani hem İngilizcelerini geliştirmek için e, vizeyi uzatabiliyorlar bu şekilde. Okulu uzatıyorlar zannedersem. Okulda çalışabiliyorlar.
Evet.
Tamam, tamam.
Bakar mısınız, bize kahve yaptı Gizem Hanım. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun Mert Bey.
<laughs>
Gizem Hanım sağ olsun kahvelerimizi yaptı. Teşekkür ederiz.
Aynen.
Şu anda kırk beşinci yılımızı kutluyoruz bu yıl itibariyle. Aynı zamanda zaten lokasyonumuzu çok iyi biliyorsunuz. Sliema ve Saint Julian bölgeleri Malta'nın en popüler lokasyonlarından. Ee, özellikle Sliema bizim okulumuzun lokasyonunu zaten fark etmişsinizdir ekip olarak. Her yere çok yakınız. Alışveriş merkezleri, başkentine yakınız.
beş dakika feribotla. Onun dışındaki tüm e, diğer popüler lokasyonlara da yürüye, yürüme mesafesindeyiz. Ve bizim okulumuzun e, milliyet oranı da yüzde yirmi altı ile İtalya, yüzde on iki Japonya, Almanya, Kolombiya olarak gidiyor. Türk nüfusu şu anda yüzde üç nokta dört. E, bu yüzden bence büyük bir avantaj. Çünkü e, Türk öğrencileri gelip e, diğer milletlerle arkadaşlık edinebilirler, diğer aksanları dinleyebilirler. Okulumuz iki katlı, on yedi tane sınıfımız var. E, maksimum on iki tane öğrenciyi ağırlıyoruz bir sınıfta. Öğrencilerimizi her pazartesi günü tüm ekip olarak karşılıyoruz. Öğrencilerimizin sorularını cevaplıyoruz. Bir e, öğrencilerimize program veriyoruz, kitaplarını veriyoruz e, ve tüm sorularını toplantıda e, konuşuyor oluyoruz. E, ve ücretsiz olarak demin de bahsetmiş olduğum gibi Valletta tur düzenliyoruz. Bu tamamen ücretsiz. Öğrencilerin kaynaşmasına yönelik bir tur.
İlk günlerinde mi oluyor öğrencilerin?
Evet, ilk gün oluyor.
Süper.
Haftalık olarak değişen bir aktivite programımız var. Öğrencilerimiz gelip kayıt olabilirler buna. Her hafta diye konaklamaya geçiş yapalım. Burası da Saint Julian'daki konaklamamız. Bizim okulumuzun dört tane e, okul konaklaması var. E, bir tanesi Saint Julian's'ta. Okula sadece e, yarım saat yürüyerek on beş dakikada e, otobüsle. iki ya da üç kişilik odalar var. Kullanım başı klima ve kullanım başı çamaşır makinesi, e, televizyon ve e, mutfak, açık mutfak.
Kullanım başından kastınız ne?
Yani öğrenciler kullanmak istediğinde bir jeton atıyorlar.
Ha, okey.
O şekilde kullanıyorlar. E, bu konaklamamızda havuz da var. Ama galiba bu havuz e, çoğu zaman açık olmuyormuş bu arada ve Saint Julian's'ta e, klima yok bu arada.
Yazındır büyük ihtimal. Aa,
Aklınıza bulunsun. E, bu evet. O yüzden fiyatları o, o, biraz daha uygun.
önemli detay.
Ama Sliema'da var.
Okey.
Sliema'da da üç tane apartmanımız var. Fotoğraflarını bu şekilde görebilirsiniz.
Hı hı.
Birazdan zaten on ikiyi geziyor olacağız.
Okul bu arada Sliema bölgesinde. Sliema bölgesi okula yakın olan, San Julian bir tık daha uzak, otobüsle on on beş dakika. Şimdi Gizem Hanım da anlatacak zaten.
Hı hı. Evet, on sekiz yaşından üstü olan öğrencilerimiz için e, bu konaklama tipini öğreniyoruz. E, kendi konaklamalarımızı. E, on sekiz yaşından küçük öğrencilerimiz için de host family seçeneklerimiz var. Maltalı ailelerle kalıp lokal deneyimler elde edebiliyorlar ve yarım pansiyon, full pansiyon olarak fiyatlar değişiklik gösteriyor. E, tek oda ya da paylaşımlı oda olarak. Ve diğer konaklama opsiyonlarımız var. Yani aile olarak e, gelecek bir ailemiz varsa family apartmanlarını ya da diğer otel seçeneklerini öneriyoruz.
Tamamdır. Teşekkürler.
Aile paketi kaç kişiden oluşuyor? İki.
Yani parent and child sadece bir ebeveyn ve bir çocuğu kapsıyor. E, ama diyelim diğer ebeveyn de gelmek istiyorsa yetişkin kursundan yararlanabiliyor.
Evet, şimdi okuldan çıktık. Çok güzel bir lokasyonda gerçekten. Sağ tarafımız deniz, Sliema sahil. Kaan'cığım orayı gösterir misin zoom'la? Sol tarafımız arka tarafta aynı şekilde deniz. Orayı da gösterelim.
Sliema buranın en işlek yerlerinden bir tanesi. Hemen şurada alışveriş merkezi de var, Tinya Point. Ee, onun dışında aşağı tarafta mağazalar, Sliema sahil dediğim gibi yürüyüş yapabilirsiniz, kahve içebilirsiniz, restoranlar her yere yakın. Şimdi bize en yakın konaklamayı gösterecek Gizem Hanım. Kendisi bir adım olduğundan <laughs> bahsetti okula. Görelim bakalım. Videoyu kapatmadık ki ne kadar mesafede olduğunu görün diye.
Burası.
Wow.
O yüzden dedim gerçekten yakın.
Bayağı
Hı hı.
bu bina.
Yani şu yandan girişi var, yandan ama hani bu bina.
Okey.
Evet diyebiliriz.
Apartman burası, okulda burası. <laughs>
Süper. Kaç katı size ait buranın?
Bir kat.
Bir kat.
Bir kat.
Hemen dolan yer.
Aynen.
<laughs> Okey. Ee, bir kat okula ait, yanlış anlaşılmasın şimdi bir bina gibi düşünülebilir. Bir kat okula ait, e, okula çok yakın olduğu için genelde çok tercih edilen bir konaklama. Ama daha önce de gösterdiğimiz gibi zaten başka yerlerde konaklamalar mevcut.
O zaman diğerlerine gidebiliriz.
Tamam.
Diğerleri de zaten çok yakın.
Bunu sadece dışarıdan gösterdik çünkü şu an müsait değil. Diğer konaklamaya geçiyoruz. Onun içini de göstereceğiz size. Şimdi beş on dakika yürüyüş mesafesi var. Evet, bu binanın dördüncü katı da okula ait. Birazdan göreceğiz orayı da. Odalarımız kaç kişi burada?
E, şu an burada iki kişilik ve üç kişilik odalarımız var. Bir tane oda üç kişilik, diğer odalarda iki kişilik.
Tek kalmak isterlerse peki?
Tek kalmak isterlerse de yine tekrar o opsiyonu da sunuyoruz. Diğer e, oda yatağın da fiyatını verip tek kişi kalabiliyorlar.
Odalar müsait olmadığı için gösteremiyoruz ne yazık ki. Ama her odanın kendine ait tuvaleti, banyosu da mevcut. Klima da mevcut sanırsam.
Hı hı, evet.
Bu şekilde e, çalışma alanları da mevcut. Büyük bir balkonları var sanırsam. Balkonu da çıkıp gösterelim istersen. Hello. <laughs> Sorry. We just want to show your balcony. Bayağı merkezi bir yerde bu arada. Yeri çok güzel. Şurası hemen alışveriş merkezi. Şu market Dave's yirmi dört saat açık. Bir ihtiyaçları olduğunda her zaman alışveriş yapabilirler. Güzel, tatlı bir apartman. Okula bayağı yakın. Ee, haftada bir gün temizlik görevlisi gelip evi temizliyormuş. Bilginiz olsun. Çarşaflar değişiyor. Temiz havlu veriyorlar. Diğer okullarla aynı düzen. Burası da dinlenme alanı. Televizyon izlemek için, dinlenmek için.